Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Fakir'in saç kurutma makinesini tanıtacağım. Saçlarınızı hızlı ve etkili bir şekilde kurutabilmenizi sağlayan Fakir'in saç kurutma makinesi, kullanışlı ve pratik tasarımı ile hem evde hem de seyahatlerinizde rahat kullanım olanağı sunuyor. Makinemiz sadece saçınızı kurutmakla kalmıyor. Kuaförden yeni çıkmış hissini de yaşamanızı sağlıyor. Kurutma makinemizin iki kademeli hız seçeneği bulunmaktadır. Bu sayede dilediğiniz gibi ısısını ayarlayabiliyorsunuz. 2000 wattlık ürünümüz uzun ömürlü güçlü hava akışı sayesinde saçlarınızı hızlı kurutur, hiçbir şekilde saatlerce uğraşmanıza gerek kalmaz. İyon özelliği, dar fön başlığı, soğuk fön düğmesi ile saça daha dolgun ve hacimli şekil verebilme, kolay temizlik için çıkarılabilir filtre kapağı gibi özellikleri sayesinde saçlarınızı rahatlıkla kurutup şekillendirebileceksiniz. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 ay taksit seçenekleriyle evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.